Gerizekalı beyinsiz. E T S'nin dosyadan onu atacağım.
Oğlum adam müneccim mi? Nereden bilsin? <laughs> Ananı sikeyim. Yakınmış. Hello team. Hello.
Aha.
Aha karı.
Profildeki o bu. Profildeki o bu.
Ali. Hadi. Atıyorum flash'ını Ömer abi. Attım. Çok az canları biliyor musun?
Ben
Üçüne de vurdum.
Goy mu?
Bas ona.
Lan link yok ki.
Nasıl link yok? Bende aklımda link var ama.
Yok.
Ölsene amına kodum.
Sağda sağda sağda. Ali konuşma. Bu lavuk midde ne yapıyor?
İbo benim ses panelimi kullanıyor.
Ali elindeki atsana bana.
O adamını o
Bakmayın, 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 bakmayın. Ananı satayım Ali'nin götü. İçine çarptı bomba, ben ne yapayım? Ya bu ne ya? Gir artık Ömer abi.
Girin artık. Sağımdan ses alıyorum.
Ay. Ölsene amına kodum.
Gel. Gelmedi. Bak pencereye. Ananı sikeyim o ne?
Şaka mı bu?
Oy bıçak yiyordum az kalsın ha.
Ben bıçak yer miyim oğlum ya?
Nereden gidiyoruz? Bombası aldım. Direkt girin.
Salih.
<laughs> Atma atma yok. Patlarız.
Salih. Salih yolladın değil mi?
Direkt. Alev atarlarsa direkt rotate.
Aynen aynen, neler yapıyor pisler.
Atamadım. Smoke.
At artık şu flash'ı be adam.
Çok güzel. Ömer abi ilk defa çok güzel ses yaptım biliyor musun?
şeylerinden istifade edin yani.
İki kişi var be. Two B go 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 go. Yapma onu. Kür.
Neredeler biliyor musun? Short gelecekler kesin.
Ölürsün.
Bu karşıda adam var.
Ya oğlum bunlar niye ölmüyor ya? Bırakın siz onu. Siz girmeye çalışın.
Abi ölmedi.
İşte. Hadi arkana önüne A W P at.
Adamını o
Geliyor. Short deneyeceğiz.
Amına koyayım adamın şeyini görüyor musun İbrahim?
Adam nerede? Nerede adam?
Şey mavinin şeyini gördün mü?
Mola isteniyor. İsteyelim. Ne oldu?
Agresif ne demek lan?
Çok da yarrağımda.
Wipe out set. Tek.
Opening cheat. <laughs>
Off.
Aha Ebo güldü.
Sorry.
Ebo güldü tamam.
Verecek verecek. Gel.
<laughs>
Aha güldü. Verecek verecek.
Bir tane de olabilir. Yok gibi.
Ya amına kodum.
Nasıl ya? Çok güzel. Belki short.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Atıyorum flash.
Ömer'e flash'ını atıyorum.
Attım.
Ömer abi patates ettiler orada. O Ömer abi benim attığım flash'la adam aldı.
Ya abi şey
Gir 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 gir. Drop me please.
Yine silah alamıyorum.
B'ye mi gideceğiz? B'ye gidelim hadi.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş.
Ya. Daha, daha geliyor. Çok güzelsin. Gösterme. Gösterme. Gelecek, mecbur gelecek.
Orospunun evladı.
Al sana bomb.
Sen istersen bir bomba vermez miyiz? Kaçın.
Горят, горят. Как барашки, блядь.
Ne kadar tatlı konuşuyor. Bu.
You are so cute. Oğlum nerede bu keleş ya? Bir tane keleş gördüm. Bir yanda mı yanlış mı gördüm? Backrooms'a düştü keleş ya.
İbo bunlar B'ye gidiyor.
Sebep?
Orada şey olur. Bak bak.
O da burada. Evet abi. Ne yapıyoruz? Kim nereye gidiyor?
Bıçak yemeden öldük mü?
Mecburum.
<laughs>
Efendim? Efendim?
Hadi bu.
Makine çalışmıyor mu?
Makine çalışmıyor. Makine yıkıyor Müge abi.
Hemen dönüyorum sana abla. Hı hı.
Makine yıkıyor. Müge abi, Müge abi, Müge abi.
Tamam. Ben hemen döneceğim sana. Kapat amına koyayım. Short gelebilir Ali. Long geldi. Ya oğlum bu ne ya? Ah be oğlum ya.
Amına koyayım ya.
Sen mi?
Elimde bir silah yok.
Yapmayın abi, yapmayın abi.
Yapma! Canım. Parasızız. Çekme, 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 bırak bir. Bir bırak şunu. Bırak bir şunu. Bırak. Başını. Evet Hacı abi, ben A W P'yi
Sadece attığım linkler boş, tıklanınca Telegram indirme linkine gidiyor. Geri zekalı.
ben, ben A W P'yi çektim. Bu bir. Eyyek.
Ya beni mahvetti blokta. Tam bomba sallayacağım İbo. Abi bir sol yaptı. Benim karakter sola gitti.
Tamam Ali tamam, en büyük sensin, hadi hadi.
Tamam en iyi sen oynuyorsun Ali ya. Tamam ya. Çok güzel. Kimse yok. Bir kişi var, aldım. Bir, bir daha var. Onu da aldım. B'ye git. Ben de ortadan bakacağım. Ali sen A'ya git adamlarla.
Adamlarla. Ben maviyle gidebilir miyim?
Hayır. Bomba düştü A'da. Bomb B mi?
Ну, как будто бы би.
Pencere de çıkmadı. Atıyorum bombayı.
Ömer abi cümlenin kaliteli
What the fuck mı? Hayırdır?
Тебе не надо, блядь, брать.
Sus İbo sus. Konuşsun ya.
Çok güzel konuşuyor oğlum. Konuşmuyor. Shut the fuck up.
Ты что, девочку не ругаем?
Aha.
Han haklısın.
Allah! Ananı avradını, aklım çıktı, bilmiyorum
Nerede?
B'de.
nereden vurdu. Ya.
Ne tarafta öldüğünü söyle bari.
Orada.
Ora nere?
Oğlum biriniz B'de kalın amına koyayım.
Aha geçti.
B boştur.
Siktir git.
Bir soracağım.
Oğlum ben on beş kilo almışım. <laughs> Sonuncuyum ben anlamadım.
Kill çalmışsın demek ki. Göt.
Tamam. Ali şorta bakarsa, Ömer abi orayı tararsa ben ortada takılırım.
Buraya kadar anladınız mı?
Verirse bana.
Short girdi.
Gördüm de çok geç vurdum. Bana bir silah atın ya. Bana bir silah at.
Ben abi silah atsana bana. Helal lan sana.
Adam gibi adam.
Играть ты, да, будешь?
Bu tek başına B gitti, olmaz böyle.
Пять.
Oğlum gel oradan, nereye gidiyorsun? Terbiyesiz. B'ye git.
Öyle söyle demek değil mi?
Koş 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 koş. Çıktın çıktın çıktın. B'ye gittin, herkesi aldırdın. Aldın hadi.
Ya siktir git.
Abi. Long değil galiba. Short mu Ali? Dikkat et Ali. Adamsın sen.
Herhalde oğlum.
Yok alma.
Abi <laughs> yirmi kilo almışım sonuncuyum.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
B'yi işaretlemiş.
Hadi. Ya amına koyayım ya.
Ondaymış o.
A F K diyor.
Burada burada burada.
İnanmadım. Adamsın lan.
Herhalde oğlum.
Bence Go B. A or B. Go B.
Gene atılamadı.
Güzel infolarla bu işi bitiririz. on beş olduk mu zaten bitti olay.
Sen bakıyorsun amına koyayım tüneli.
Bakıyorum şu an hocam tünel var mı diye.
Yanda adam kapıdaymış.
Ama işimiz şu an çok kolay. Ekonomileri çöp oldu.
O zaman var ya.
Salih alamıyorsun değil mi öyle değil?
Bu flash.
Ömer abi ot almasaydın keşke ya.
Flash'ımı at.
Almıyorum.
Flash'ımı at ve siz çıkmayın.
Dur arabayı yakacağım. Ömer abi Allah'ım ya Rabbim ya.
Yaktım ben.
Ya bakmayın hiç. Çok güzel. Belki long'tan gelebilir sonuncu. Evet, çok güzelsiniz ya.
G G.
Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Hak etti canıma yalnız her gece, İçiyoruz yine bu gece. Aman meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece.